Merhabalar, evlendiğimden beri isteyip bir türlü fırsat bulamadığım iki kargoyu açıyoruz birlikte. Korece çalışıyorum, aynı zamanda İngilizce özel ders veriyorum. Vizelerim var, bir de kitap okumayı çok seviyorum. O yüzden bir masaya ihtiyacım vardı. Sürekli yemek masasında yapıyordum bunları. Babama erken doğum günü hediyesi almak ister misin dedim ve bu ikisini aldırdım. <laughs> Eşim masayı kurarken ben de lambaderi kurmaya başladım. Videosunu izliyorum. Lambader almayı sürekli erteliyordum. Loş ışığı çok seviyorum ama bir türlü önceliğim olmamıştı. Sonunda kavuştuk. Evet, ben artık sonlarına geliyorum ama şu yuvarlak şeyler beni çok uğraştırdı. Birbirine bastırın diyor, bastırıyorum, sürekli çıkıyordu. Bir şekilde yaptım. Benim işim bitiyor ve size burada gösteriyorum. Sonra eşime yardım ediyorum. Elektrikli matkabımız yoktu, o yüzden bir tık zorlandık ama sonra babamdan alıp sabitleyeceğiz vidaları. Ben yine de deniyorum burada. Böyle kenarlıkları da vardı. Masayı gerçekten çok beğendim. Sıra dizmeye geldi. Bu ışığı Kore'den almıştım. O kadar güzel ki. Son iki ayda okuduğum kitapları koyuyorum. Takvimimi koyuyorum. Bu kutunun içinde işime yarar şeyleri buluyor ve masamı süslüyorum. Bu arada lambaderi normalde oturma kısmına koyacaktık ama üçlü priz bozuldu ve fişe yakın kısımda değil koymak istediğimiz yer. O yüzden şimdilik benim çalışma odamda duracak. Videonun sonunda da göreceksiniz ve sonuç bu şekilde.